Selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bilgi Sarmal Yayınlarından üçgende açılar sorusuyla karşınızdayım. Şimdi sorumuza baktığımızda B C E üçgen olup E B A noktaları doğrusal, B C kenarıyla B D kenarını bize eşit vermiş. Aynı zamanda D E'nin de uzunluğunu bize eşit vermiş. Dedim ki bunların uzunlukları birbirine eşit. Bizden A B C'yi yüz yirmi vermiş, B D E'yi soruyor, alfayı soruyor bizden. Sevgili arkadaşım, B D E üçgenine baktığımda bir ikizkenar üçgen var. O zaman ben B açısına x derece dersem E açısı da x derece olur. Üçgende açılarda çok önemli bir kuralım vardı. İki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açı eşitti. O zaman x ile x'in toplamı komşu olmayan dış açı kim? D'nin dış açısı. Yani buraya iki x oldu. Hocam B D C üçgenine baktığımda ikizkenar üçgen var yine. Hocam burası iki x ise burası da iki x olacak. Peki daha sonra ne yapacağım? Şimdi büyük üçgene bakmayı unutmayacaksın. Hocam büyük üçgene baktığımda B C E üçgenine baktım. Tamam. Baktığımızda hocam yine burada ne var? Önemli kuralım var burada. İki tane iç açı, bir tane dışı eşitti. iki x ile x'in toplamı neye eşit olacak diyeceğim? yüz yirmiye eşit olacak diyeceğim. Yani üç x'im yüz yirmiye eşittir. O zaman üç x'im yüz yirmi dereceye eşitse x'imi kırk bulurum. Peki B D E üçgenine baktığımda x'im kırk, x'im kırk. Hocam üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. kırk ile kırkın toplamı seksen. O zaman alfaya ne kaldı? yüz derece kaldı. Yani cevabım B şıkkı olacak. Videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutma sevgili arkadaşım. Bir sonraki videoda görüşürüz.